Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Assassin's Creed Identity'nin 8. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Geçen bölüm hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Kargaların fırtınasını geçmiştik. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek arkadaşlar. Daha fazla Assassin's Creed Identity'nin gelmesi istiyorsanız arkadaşlar. Bir önceki Assassin's Creed Identity bölümü size söyleyeyim. İzlersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki bölüm bu bölümü oynamıştık arkadaşlar. Dediğim gibi Kargaların Fırtınası bölümünde oynamıştık. Şimdi ise Yanan Sayfalar isimli bu görevi oynayacağız arkadaşlar. Yani Burning Pages isimli bu görevi oynayacağız arkadaşlar. Aslında ben bu görevi yani bugünkü çektiğim videoda geçtim arkadaşlar, video dışı. Fakat arkadaşlar o bölümü aslında çektim bugün tekrardan. Fakat şöyle bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Videoda ses yani ses kayması değil de video kayması oldu arkadaşlar. Yani sesinde bir sorun yoktu, sadece video kayması oldu. İnşallah bu videoda kayma olmaz arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. YouTube kanalımda sildim ben videoyu bu arada arkadaşlar. Görmeyenler için söyleyeyim. Şimdi isterseniz başlayalım arkadaşlar. Hemen bu görevi ben birazcık başlatayım. Burning Pages yani yanan sayfalar bölümünü oynayacağız. Floransa'dayız bu arada arkadaşlar. Zaten bu oyun hem Floransa'da hem de Roma'da geçmekte. Hadi bakalım. Floransa diyor. Maceramız, Assassin's Creed maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Hadi bakalım. Şimdi görevimiz arkadaşlar bu sefer bu haritaya doğru gitmeye çalışacağız. Sonrasında da bu Keeper isimli bir adamımızı takip edeceğiz. Yani görevimiz bu arkadaşlar. Şimdi hemen şu The H Vision'ı kullanalım. Evet, Visyonu kullanalım. Şuradan çık. Çık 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 çık. Allah Allah Allah. Çık. Hı. Tamam. Gidelim böyle. Bir dakika, adam gidiyor mu şu an? Ha, tamam, adam gidiyormuş. Tamam, adam gidiyor. Bu sefer böyle takip edeceğiz arkadaşlar. Şimdi da kalayım. Evet. Adam şimdi ilerliyor böyle. Tamam. Ne oldu? Ha tamam, ilerliyor da. Biz böyle ilerleyelim. Hadi şuradan git. Şuradan şuradan şuradan. Tamam. Ben böyle git. Adam zaten kendisi... Abi hep böyle oluyor ya.
Arkadaşlar bu bölümü oynamayacağım. Geçiyorum o zaman. Geçiyorum. Bu bölümü oynamıyorum. Bu bölümü yani oynadım aslında ama bitirdik yani. Ama maalesef ki videoyu şey yapamadık arkadaşlar. Yine isterseniz bu Under the Red Sun bölümünü oynayalım. Burada ne yapacağız bakalım, bekle göreceğiz. O görevi de tamamladık bu arada. Evet. Under Red Sun. Under arasında demek değerli Red Sun. Kızıl güneşin arasında diyelim. Kızıl güneşin arasında. Tamam. Evet, Roma. Güzeller güzeli Roma şehrimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi hemen bu tarafa doğru gitmeye çalışacağız. Ben onu anladığım kadarıyla bu tarafa doğru gitmeye çalışalım. Adamlar var bu arada. Adamlarımız var gibi. Yavaşım baya. Yavaşım baya. Seni gidi terbiyesiz. Sen kimsin he? He? Sen kimsin he? Terbiyesiz. Seni öldüreceğim ha. Seni öldüreceğim. Ne bakayım buraya sen? He? Bulut. Sen kimin boyucusun he? Oğlum bak arkamdaki de vuruyor bak. Arkamdaki de vuruyor. Lan sen kimsin he? He? Sen kimsin? Kaptan da vuruyor ha kaptan. Ne haber kaptan? Dur. Şunu halledeyim ben. Ondan sonra hadi. Lan arkamdaki çok pis vuruyor. Bir dakika seni de vuracağım. Yavaşım buraya sen. Yavaşım. Yavaşım buraya. Yavaşım. İşte budur. Öldü. Yalnız canım çok felaket vuruldu ya. Bir dakika. Şuradaki adamı halletmeye çalışayım. Bir dakika, oradan değil. Oradan değil. Oradan değil. Ne oldu? Heh, tamam. Ne oldu? Oyun az önce dondu. Az önce fark ettiyseniz arkadaşlar. Allah! Aa, benim canım vallahi billahi gitti ya. Heh. Tamam, şimdi yeniden doğacağız bakalım. Yavaşım baya. Yavaşım baya. Yavaşım baya sen. Yavaşım. Terbiyesiz. Seni gidi terbiyesiz. Yavaşım baya. Yavaşım. Hadi. Hadi gelsene. Bulut. Bulut gelsene baya. Bulut. Sen kimin buyurdusun ha? Ha? Sen kimin uydusun ha? Öldü. İşte budur. Şimdi gidelim hemen oraya. Bir dakika. Bu taraftan mı gidiyorduk? Şimdi ne yapacaktık?
Heh, tamam. Buralarda tamam. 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 Adamlara çok şey yapmayayım. Ah. Ya. Bak gene bana karışıyorlar. Ya oğlum sen kimsin he? Allah Allah. Kaç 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 kaç. Kaçacağım ben. Lan! Ya oğlum. Siz kimsiniz he? Siz kimsiniz he? Sana gelince sana ne oluyor he? Kime şekil yapıyorsunuz he? Oğlum arkamdakini lan arkamdakini ah. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu tarafa doğru gitmeye çalışacağız. Nasıl çıkacağız? Abi, oğlum ne vuruyorsunuz ya? Hadi ya bakayım buraya. Tamam bak. Şampiyon. Senin adın şampiyonmuş. Değil mi? Senin adın şampiyon. Dur. Dur. Benim kaydı bu arada. Ah. Tamam gidelim. Şuradan gidelim. Abi çok felaket yani. Şuradan mı gidiyorduk? Yanlış hatırlamıyorsam buradan gidiyorduk. Evet, buradan. Doğru. Şimdi. Complete. Görevi de hallettik ha. Sirius. Hemen ona bir evet. Gidelim hemen. Kaleye doğru gideceğiz. Kale. Kalemiz nerede? Buradan bir çıkalım. Nerede? Bu tarafta mı? Bir dakika. Bu tarafta. He, anladım, bir dakika. Oraya gir. Tamam. Burada mı kalacağız? Ne oluyor burada? Ne yapacağız? Burada kaldık ama. Bir şey söyleyeyim mi? Burada kaldık. Heh. Birisini takip edeceğiz, anladım. Bir dakika. Dur şuradan çık. Çık çık çık. Çık şuradan. Çıksana oğlum. Oğlum şuradan çık. Heh. Tamam. Ya. Ona mı saldıracağız? Ya görevi halledemedik. Failed dedi. Veri diyelim, bir kez daha yapacağım.
Bir kez daha yapacağım arkadaşlar. Ve neyse arkadaşlar, ben bu görevi yapayım şimdi, sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Allah! Oğlum sen kimsin ha? Sen kimsin? Arkadaşlar ben vazgeçtim. Devam edeceğim. Oğlum siz öküz gibi vuruyorsunuz ya. Oha! Oğlum bak. Oğlum bak. Siz kimsiniz ha? Siz kimsiniz ha? Siz kimsiniz? Ha? Sen kimsin ha? Öldü bu. Ya arkamdaki de vuruyor. Ya bakayım bana. Öldü sende. Şimdi sıra sende. Ölmedi bana. Aldı, ölmedi. Ölmedi, gel buraya. Gel buraya. Gel bakayım buraya. Seni gidi terbiyesiz. Seni gidi terbiyesiz. Seni gidi terbiyesiz. Sana gelince. Sana gelince ne oluyor ha? Ah, öldün. Ne oldu? Ne oldu? Öldün değil mi? Terbiyesiz herif. Dur şimdi. Şu tarafa gidelim. Bu tarafta ne varmış? Evet. Ya! Ya öldüm. Tamam, bir kez daha doğur. Tamam. Şimdi alt devreye çalışacağız. Gel bakın buraya. Gel bakayım. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Şimdi başkaları var mı burada? Başkaları yok. Abi tamam var. Şampiyon geldi. Şampiyon. Seni de şampiyon. Ne haber şampiyon? Ha? Ne haber şampiyon? Ha? Seni gidi şampiyon. Ha? Gel bakayım ben. Seni gidi şampiyon. Ama bak arkamdaki de bulmaya çalışıyor. Ne bakayım ben? Ne bakayım? Sen buna bak. Sizi gidi terbiyesiz herifler. Sizi gidi terbiyesiz herifler. Aa, öldün. Seni gidi elit. Ya bu arkamdaki niye vuruyor ya? Bu arkamdaki niye vuruyor? Bu arkamdaki niye vuruyor ha? Sana gelince elit. Elit. Ya bak şuradan çıkabiliyor muyuz aslında ya? Bir dur şuradan çıkalım. Çık şuradan. Heh tamam, buradan da çıkabiliyoruz aslında. Oo efsane. Abi efsane ya. Nerede, altta mı? Evet altta. Şuradan çık. Hoppa zıpla. Evet buradan postamızı vereceğiz. Postayı verdikten sonra yapmamız gereken Şuradan gitmek. Evet, buradan gideceğiz. Hadi bakalım. Ondan sonra gideceğiz bakalım. Gideceğiz bakalım. Şimdi şuraya gir. Burada samana gireceğiz bu arada. Birini bekleyeceğiz. Şimdi birini beklediğimiz zaman tamam. Bu adamı bekleyeceğiz herhalde. Bu adam mı kız mı? Bu adamı kızmış bu. Kızmış. Şimdi bir tane adam gelsin. Aa, şurada bir adam var. O gelecek geldi bize. Tamam. Şuradan bir adam gelecek. Tamam. Takip edeceğiz. Hemen takip edelim. Yalnız biraz yavaş yürüyelim. Ya geçemedim. Neyse arkadaşlar. Bu görevi de geçemedim. Bir sonraki bölümde geçeceğiz ama. Merak etmeyin. Bu görevi geçeceğiz arkadaşlar bir sonraki bölümde. Bu görevi bugünlük geçemedik. Neyse. Yapamadık. Neyse arkadaşlar, daha fazla Assassin's Creed Identity'nin gelmesi istiyorsanız bir önceki Assassin's Creed Identity bölümümüzü isterseniz İnşallah video kaymamıştır videodan. Ben bu video kapattıktan sonra bakacağım. Kendinize bakın arkadaşlar. Kanalıma ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.